Mol kavramı ile ilgili son iki testimiz var. Şimdi birinci uzman testimiz. Burada 11 tane soru bizi beklemekte. Sorulara istersen şöyle bir detaylıca bir bakalım. Burada nasıl sorular bizi bekliyor. Peki şöyle bir birinci soruyla başlarsak karbon kütlelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı sorulmuş. Şimdi bir tane karbondioksit kütlesi oldukça küçük değil mi? Yani bir tanesini hesaplarsak karbondioksit karbon 12, oksijenlerden 32 gelir, 44 olacak. Bir tanesinin kütlesi 44 atomik kütle birimi gibi oldukça küçük bir sayı olacaktır. Bir atom gram. Atom gram görünce ne yazıyorduk yerine? Mol. Değil mi? Molekül gram, atom gram, formül gram deyince bunları çizip yazıyorduk. 1 mol karbon. O zaman 1 mol karbon ne kadar gelir? 12 gram gelir. 1 molün kütlesi. Na tane. Ne demek Na tane? Bu da 1 mole eşit. 1 mol C3H8 molekülü. C3H8'e bakarsak 3 tane karbon var. 3 çarpı 12. 8 tane de hidrojen var. Buranın da toplamı kaç yapar? 44. Ama 44 gram yapar. 44 atomik kütle birimi değil. Çünkü 1 mol. İnanılmaz büyük bir sayı. 3 Na gram. Bak Na çarpı Na AKB demiş. Na çarpı AKB yerine ben ne yazabilirim? Gram yazabilirim. Bak zaten bu 3 gram karbon demektir. Yani 3 gramın kütlesine eşittir. O zaman burada en büyük olan 3, sonra 2, sonra 4, en küçük olan da 1 olacaktır. Dolayısıyla 3, 2, 1, 4 sıralamasıyla bakıyorum. Doğru cevap E seçeneği gibi duruyor. İkinci soruya geldiğimde bir tane diazot trioksit molekülü. Bak bir tane, tek bir taneden bahsediyorum. O zaman içinde 2 tane azot var. 3 tane de oksijen var. 3 atomik kütle birimi oksijen atomu içerir. Saçma sapan bir ifade. Çünkü 3 çarpı 16 48 atomik kütle birimi olur. Bu da mesela azotu deseydi 2 çarpı 14'ten 28 atomik kütle birimi demem lazım. 3 atomik kütle birimi değil. 3 tane, yani 3 tane oksijen atomu içerir deseydi doğruydu ama 3 atomik kütle birimi değil. 3 çarpı 16 tane olacak. 16 atomik kütle birimi olmalı. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Kütlesi 76 atomik kütle birimi mi? Evet. 28 AKB buradan, 48 AKB de buradan. Burayı toplarsak 76 atomik kütle birimine eşit olur. İkinci ifade doğru. Toplam 5 mol atom içerir? Hayır. Mol çok büyük bir sayı. Burada bir taneden bahsediyorum. 2 tane azot, 3 tane de oksijen var. Toplamda 5 tanecik atom var. 5 mol değil. Doğru cevap buradan yalnız 2 A seçeneği olur. Bir tane X atomu 14 atomik kütle birimi. Bir tane Y atomu 16 atomik kütle birimiymiş.
Şimdi buna göre bak bir tane diyor. Tek bir tane X2Y molekülü ne olur? 2 tane X'ten alırsak 2 çarpı 14'ten buradan 28 atomik kütle birimi gelir. Bir tane de Y var. Buradan da 16 çarpı 1'den 16 atomik kütle birimi gelir. Burayı toplarsak 44 atomik kütle birimi gelecektir. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. 2'ye bakarsam 1 molden bahsediyorum. Çok büyük bir sayı. O zaman molün karşılığı ne olmalı? Gram olmalı. Bak bir tanesi 44 AKB ise 1 molü 44 gram gelecektir. Bu da doğru. Bir tane X2 molekülüne bakarsam 14'ün 2 katı 28 değil mi? Bir tane X2 28 atomik kütle birimi olacaktır. Doğru. Bak her şey yerlerinde. Tanenin karşılığı atomik kütle birimi, molün karşılığı gramdır demiştik hatırlarsan konuyu anlatırken. Bu da tam olarak bununla ilgili bir soru olmuş. Doğru cevap E seçeneği gelir. Eşit sayıda atom içeren. Şimdi burada 5 mol atom var 1 molünde. Bunda 2 mol atom var. Bunda 10 mol atom var. Yani 5, 2, 10. Bunlar kaçta eşlenir? Ekokları kaçtır bunların? 10. O zaman diyebiliriz ki mesela CH4'ten 2N mol alırsak CH4'ten 5N mol karbon monoksitten alırsak N molde C4H6'dan alırsak o zaman hepsinin atom sayısı aynı olur. Bak 5 kere 2 10N, 2 kere 5 10N, 10 kere 1 10N kadar atom olur. Dolayısıyla mol sayıları tabii ki eşit olmuyor. Normal koşullarda hacmi en büyük olan mol sayısı en büyük olan olacak. Bakıyorum mol sayısı burada en büyük olan karbon monoksit olduğuna göre ikinci öncül doğru. Karbon atomu sayısına bakarsak burada bir tane karbon var. 2 ile 1'in çarpımı 2N kadar karbon var. Burada 4 N'nin çarpımı 4N kadar karbon var. O zaman en büyük karbon atomu sayısı C4H6 gazında olur. Üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevap buradan. Bakalım neden çıkmadı ona bakıyorum. Karbon atomu sayısı en fazla olan demiş. Şurası kaç olacak? C4 değil mi burası? C4 4 4 çarpı N kadar 4N kadar karbon atomu sayısı. Ha pardon, karbon monoksiti kaçırdık. Karbon monoksitte de karbon var. Karbon 5N bir de buradan 5N karbon var. Dolayısıyla karbon monoksit daha fazla olacağı için orayı göremedik pardon. Şurası hatalı olur. Doğru cevap yalnız 2 B seçeneği gelir. Evet. Seçeneklerde 2 3'ü görmeyince ben de kaldım. Doğru cevap B seçeneği oluyor. 5'e geldiğinde eşit sayıda atom içeren demiş. Peki bak 2 mol, 3 mol, 6 mol atom var. 2, 3, 6. Kaçta eşlenir bunlar? 6'da. O zaman 6'da eşlemek için 3N mol kadar karbon monoksit, 2N mol kadar karbondioksit, N mol kadar da C2H4 yani etilen gazından alırsak. Mol sayıları eşit mi? Hayır. 3, 2, 1 şeklinde eşit değil. Kütlelerine bakarsak bunun molekül kütlesi 12, 12, 16 daha 28 yapıyor. 28 ile 3'ün çarpımı ne yapar? 60, 24 daha 84. Burada 84 N gramlık bir kütle var. Karbondioksitin molekül kütlesi 44. Artık bunu öğrendik herhalde. 44 ile 2'yi çarparsak burada 88 N gramlık bir kütle var. Bunun da kütlesi 2 tane karbon 24, 4 de hidrojen olur 28. 28 ile N'nin çarpımı buradan da 28 N gramlık kütle gelir. Dolayısıyla burada kütlesi en büyük olan karbondioksit gazıdır. Bu ifade doğru. En çok karbon atomu, az önceki soru gibi oldu bu da, şaşırmayalım, hepsinde karbon atomu var. Bak 3N ile 1'in çarpımı 3N kadar karbon. 2N ile 1'in çarpımı 2N kadar karbon. 2 ile N'nin çarpımı 2N kadar karbon. En büyük karbon monoksit oluyor. Evet, bu da doğru. Yanlışı sorduğu için doğru cevap A seçeneği geliyor. Altıncı soruya bakarsak 0.2 mol alüminyum sülfür bileşiğinin içerdiği atom sayısı kadar atom içeren metan bileşiği kaç gramdır? Şimdi bunun içindeki atom sayısı ne kadar? Alüminyum sülfüre bakarsak bunun 1 molde 2 mol alüminyum, 3 molde kükürt var. Toplamda 5 mol atom var. İyi de benim bileşim 0.2 mol. O zaman 0.2 ile 5'i çarparsam 1 mol atom içeriyormuş bu bileşik. Peki 1 mol içeride atom sayısı kadar atom içeren diyor. O zaman bunun içinde de 1 mol atom olmasını istiyorum. Şimdi bileşiğe bakarsam burada 1 mol karbon, 4 mol hidrojen, toplamda 5 tane atom var. Ben 5'i neyle çarparsam 1 yapar? Tabii ki 0,2 ile, yani 1 bölü 5 ile. Dolayısıyla burası 0,2 molmuş bileşik. Bak 0,2 mol ile 5 çarparsam burada da gene benzer şekilde 1 mol atom olacaktır. Dolayısıyla bileşim 0,2 mol. CH4'ün atom kütle molekül kütlesine bakarsam karbon 12, 4 de hidrojen var. Atom molekül kütlesi 12 gram. 1 molün kütlesi 12, 16 ise 16 ile 0,2'yi çarparsak kütleyi 3,2 gram olarak buluruz. Doğru cevap C seçeneği gelecektir. 7. soruya gelirsek Sercan öğretmen formüllerini sadece kendisinin bildiği 3 tane maddeyi sınıfa getirmiş. Aslı'dan da bunları etiketlemesini istemiş. Şimdi ne olmuş? <clears throat> Buradan bakalım. 0.25 formül gram. 0.25 formül gram ne demek? Formül gram demek mol demek. Yani 0.25 mol X bileşiği 14 grammış. İyi de ben ne diyorum? Bileşikleri 1 mole göre çöz, değil mi? O zaman 0,25'i 1 yapmak için kaçla çarpacağım ben? 4 ile. Burayı 4 ile çarparsam 1 olur. O zaman 14'e 4 ile çarparsam burası 56 olur. Yani ben neyi buldum? X'in molekül kütlesini buldum. Yani ya da işte bileşik kütlesini buldum. Çünkü formül gram deyince ona molekül diyemem. Formül gram dediğine göre bu iyonik bileşik olacak bir defa. Buradan pay biçebilirsin. Yani biz mesela en basit formül gram deyince zaten A şıkkını elersin. Çünkü bunun için atom gram kullanılır. Bunun için molekül gram kullanılır. Bunun için atom gram kullanılır. Zaten cevabımız CaO oldu. Formül gram kelimesinden çıkar ama hadi hesaplayalım. Karbon kaç? 40. Oksijen kaç? 16. 40 ile 16'nın toplamı bak gördüğün gibi 56 yapıyor. Dolayısıyla cevabımız ya B olacak ya da D olacak. Devam ediyorum.
Gerçek molekül kütlesi demiş. Yani bir tanesinin kütlesinden kastediyor. Bir tanesinin kütlesi 3 çarpı 10 üzeri eksi 23 grammış. Bak Avogadro sayısını 6 10 üzeri 23 al demiş. O zaman bir tanesinin kütlesi buysa 1 molünün kütlesi ne olur? Bunun Avogadro sayısıyla çarpılmış hali. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. 3 çarpı 10 üzeri eksi 23'ü 6 çarpı 10 üzeri 23 ile çarptığımda 1 molün kütlesini bulurum. Bak 10 üzeri 23 ile 10 üzeri eksi 23 1 yapar. 6 kere 3 18 yapar. Dolayısıyla 18 gramlık bir şey arıyorum. Bak karbon monoksite bakarsan karbon 12, oksijen 16, burası 28 yapıyor. Bak aradığım cevap bu olmuyor. Bak cevabımız çıktı, gördün mü? Su bileşiği çıktı. Suda çünkü 18 gram. Hadi ispatlayalım şimdi bunu. Z'ye bakarsam ne diyor? Normal koşullardaki öz kütlesi 2,5 gram bölü litre olan, yani 1 litresi 2,5 gramsa o zaman normal koşullarda 22,4 litresi ne kadar yapar bunun? 2,5'un 22,4 ile çarpımı 56 yapacaktır. Demek ki 1 mol gaz 56 gram olacak. O zaman 56 olana bakalım. Bak 4 tane karbon 48 yapıyor. 8 tane de hidrojen 48 8 daha. Bak burası da 56 yapıyor. Doğru cevabımız D seçeneği geliyor. 8'e geldik. Yukarıdaki bileşiklerle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi ne demiş? Birinci bileşiğin molekül kütlesi 1 mol kütlesi. 2 tane azot, 3 tane oksijen var. 2 tane azot, 3 tane oksijen. 28, 48 daha. Buranın molekül kütlesi 76 olarak bulunur. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. İkinci bileşim 1 molü. İkinci bileşiğin 1 molünün kütlesi suyu kastediyor. Suyu zaten biliyoruz. 2 tane hidrojen, 1 tane oksijen var. Dolayısıyla burada suyun molekül kütlesi 18 olarak hesaplanır. Oksijen 16, hidrojen 1 olduğu için. İkinci ve üçüncü bileşikte hidrojen atom sayısı eşittir. Şimdi ikinci bileşiğe bakarsak 2 mol hidrojenden burada 4 mol hidrojen var. 1 kere 2'den burada da 2 mol hidrojen var. İyi de bunların hidrojen atom sayıları eşit olmuyor o zaman. İkinci bileşikte daha fazla olduğunu görüyorum ikinci bileşikte. Yani bana verilenlere göre yapıyorum. 2 mole 1 mole göre alıyorum bunu. Eğer formül olarak bakarsak evet formül olarak eşit olabilir ama başlangıçta verdiğim mol sayıları farklıdır. O yüzden bu cevap hatalı oluyor. Birinci ve üçüncü bileşiklerin molekül sayıları eşittir. Bak ikisi de birer mol olduğuna göre molekül sayıları burada eşittir diyeceğim. Hepsi ikisi de birer mol. İkinci bileşiğin toplam atom sayısı. İkinci bileşiğin toplam atom sayısına bakarsak 3 mol atom var. 3 kere 2 burada 6 mol atom var. Bakalım burada 4 tane atom var. 4 kere 1 buradan 4 mol atom var. Burada da 5, 5 kere 1 5 mol atom var. O zaman bak maviyle yazılan en büyük hangisi? Su. 6 mol ile ikinci bileşikte en fazla atom olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği gelir.
9. soruya bakalım. 0.1 mol su sıvısıyla ilgili diyor. Bak dikkat et. Hangileri kesinlikle doğrudur? Bir defa hemen şu hacim macim olayını kesinlikle ortadan kaldıralım. Neden? Su çünkü sıvı halde. 0 derece Celsius'ta ben suyun katı ya da sıvı halde olduğunu biliyorum. Doğru mu? Çünkü gaz halde bulunamaz. O zaman 22, 2,24, 22,4 gibi böyle hiç hesaplamaya bile girmeme gerek yok. Bu şekilde hacim kaplayacağını söyleyemem. 6,02 10 üzeri 22 tane molekül içerir mi? Evet içerir. Çünkü Avogadro sayısının 10 üzeri 23'ün 0,1 katı kadar molekülü vardır. Bunun ben 0,1 katını alırsam burası 10 üzeri eksi 1 demektir. 10 üzeri eksi 1 ile çarparsam şurası 1 azalır. Dolayısıyla 6,02 10 üzeri 22 tane molekül edecektir. Yani ikinci öncül kesin doğrudur. 0,3 mol atom içerir mi? Şimdi bileşiğe bakıyorum. 2 hidrojen 1 oksijen var. Toplamda 3 mol atom var. 1 molünde. Bunu ben 0,1 ile çarparsam o zaman 0,3 mol atom içerecektir. Üçüncü öncül de kesin doğrudur. Doğru cevap D seçeneği gelecektir. 10. soruya bakalım. 7,6 gram X2O3 bileşiği 4,8 gram oksijen atomu içerdiğine göre demiş. Şimdi 4,8 gram, bak 4,8 gram oksijen kaç mol? 16'ya bölersem ben bunu, burası 0,3 mol. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. X2O3'e bakıyorum. İçindekini vermiş bana 0,3 mol oksijen var. O zaman ben bu 0,3'ü 3'e bölersem içindeki sayı 3 çünkü. O zaman bileşik ne kadarmış demek ki? 0,1 molmuş. Yani 0,1 molünde 0,3 mol oksijen var o zaman. Dolayısıyla bu 7,6 gram neyin kütlesi? 0,1 molünün kütlesi. O zaman 0,1 molün kütlesi 7,6 gramsa 1 molünün kütlesi ne kadar olur dersem 10 katını alacağıma göre buranın da 10 katını alacağım. Kaç gram geldi 1 molü? 76 gram. O zaman X2O3'ün mol kütlesi 76 gram bölü moldür fikrine katılıyorum. X2O3 bileşiğinde toplam 0,5 mol atom mu vardır? Bak 1 molünde kaç mol atom var? 2 tane X, 3 tane oksijen var. 5 mol. Bu iyi de bu bileşik 0,1 mol değil mi kardeşim? 0,1 ile o zaman 5'i çarpalım. Demek ki toplamda 0,5 mol atom olacak. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru. 3'e gelirsek X'in mol kütlesi demiş. Şimdi 76 gram içinden 48'i atarsak buradan, çünkü 3 mol karbon oksijen var. Şimdi 76'dan 48'i çıkardığımda 28 gram kalır ama bu X2'nin kütlesidir. Dolayısıyla bir tane X'in kütlesine bakarsak bunun yarısı olur. Dolayısıyla 14 gram olmalı. Burada X'in mol kütlesi 28 demiş. Bu hatalı. 14 olmalıdır. Doğru cevap buradan 1 ve 2 B seçeneği gelecektir. C2H4 bileşiğinin 28 gramında 2 mol karbon var. Şimdi C2H4'e bakıyorum. Bunun içinde 2 mol karbon olması için bileşiğin kaç mol olması lazım? Tabii ki 1 mol. Çünkü 2 bölü 2'den 1 olacak. O zaman 1 mol bileşik kaç grammış? 28 gram. Bak sana zaten molekül kütlesini vermiş. Yani 1 mol C2H4 28 gramdır fikrine hemen katılıyorum. Yapısında 4 tane hidrojen atomu bulunur. Bu yanlış. Hiç hesap yapmaya gerek yok. Çünkü burada molce bir şey bahsediyorum. Yani mol kentrilyonlarca atomun bir araya gelerek oluşturduğu yapılar.
İyi, o zaman bu kadar karbon varsa kentrilyonlarca bunun hatta iki katı kadar da hidrojen atomu olması lazım. Yani 4 mol hidrojen atomu olması lazım. 4 tane değil, çok küçük bir sayı 4. Sayı olarak, tane olarak çok küçük bir sayı. 2 mol hidrojen atomu içeren yazalım C2H4. Şuranın bana 2 mol olmasını istemiş hidrojenin. O zaman 2'yi 4'e bölersem buranın kaç mol olması lazım bileşiğin? 0.5 mol olması lazım. 0.5 mol bileşik alırsam içinde 2 mol hidrojen olur. O zaman ne diyor bana? 2 mol hidrojen atomu içeren bileşik 0.5 moldür. Bingo. Doğru. Her şey yerli yerinde. Doğru cevap D seçeneği oluyor. Uzman sorularımız da bu şekildeydi. Biraz daha böyle belki soruların çözümleri uzun olabilir. Zaten adı üzerinde uzman. Biraz böyle pratiklerimizi hani arttırmamız gereken soru kalıplarıydı bunlar. Şimdi son bir testimiz var. Şampiyon testiyle beraber mol kavramını da bitireceğiz. Şampiyon testinde tekrardan görüşmek üzere.